Sarp yemeğe. Yemeğe çağırıyorlar.
Tamam, geliyorum şimdi.
Tekrar çalmaya başladın ha?
Hı hı.
Aynı söylediğin gibi. Aşık oldun ve beste yapmaya başladın. Nasıl biri? Aşık olduğun kız. Biraz anlatsana.
Boş ver ya şimdi.
Lütfen.
Tamam. Bir kere çok zayıf bir kız. Üflesen uçacak gibi. Dışarıya kendini çok sert gösteriyor ama içinde dokunsan ağlayacak bir çocuk gibi. Dokunsam ellerim yanıyor. Gözüne baksam içime bir taş oturuyor sanki. Öyle bir işte.
Haklıymışsın. Bu gerçekten aşk.
Sana oldu mu hiç?
Böylesi olmadı galiba.
Öyleyse nereden biliyorsun bunun aşk olduğunu?
Yani kitaplarda falan hep tarif ederler ya.
Bir de böyle garip bir acı oluyor insanın içinde. Nereye gitse kurtulamıyor. Konuşulanları duyamıyorsun. Yediğin yemeğin, soluduğun havanın tadını alamıyorsun. Muhtemelen hiçbir kitapta yazmıyor Ekin'cim. Bir gün yaşarsan anlarsın. Hadi yemeğe gidelim, beklemesinler.